Merhaba, ben Giray Kaçar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Gerçekten iki tane bombayla karşınızdayım arkadaşlar. Önemli bir flash açıklama var. Gerçekten çok önemli bir açıklama geldi. Bakasetas'la alakalı, transferiyle alakalı. Artı tabii ki de Trabzonspor takımımız bir 8 numara arıyor. Olmazsa olmazımız 8 numara ve Abdullah Avcı'nın ısrarla istediği mevkilerin başında 8 numara geliyor ve ilk hamlesini yaptığı iddiası var. Şimdi bunları sizlerle beraber paylaşacağız. Tabii öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenin. Bizleri yeni gören Trabzonsporlu kardeşlerim, dostlarım bizi takip alırsanız sevinirim. Uzun zamandır hatırlatmıyorum. Tabii bugün gündemi değiştiren çok önemli bir durum var. Ne bu? Süper Kupa. Arabistan'ın Riyad şehrinde Fenerbahçe ve Galatasaray takımı bugün Süper Kupa maçı oynayacak. Maçtan önce söylenenler skandal bilgiler geldi. Bunlar bir iddia tabii ki de. Çok sosyal medyayı takip edemedim ama Atatürk posterine izin vermedikleri, Yurtta Sul, Cihanda Sul pankartına izin vermedikleri, Atatürk tişörtüyle Fenerbahçe takımı çıkmak istemiş, buna izin vermedikleri, İstiklal Marşı okumamızı istemedikleri, izin vermedikleriyle alakalı önemli bir iddiada bulunmuşlar. Bu bir iddia. Ben bunu tabii ki de böyle böyle diyemem. Ama skandal abicim. Skandal. Cumhuriyetimizin 100. yüzyılında abicim bir kere bizim orada bu maç oynamamız da ayrı bir skandal da işte bakmayın. Hadi gittik karar verdik de bunlar ne abicim maçtan önce bunlar mı konuşulur ya? Ne oyuncuların motivasyonu kalır, ne futbol severlerin bir keyfi kalır. Yani biz bunu Türkiye'de oynasaydık gerçekten bakın biz Trabzonsporluyuz. İki tane ezeli rakibimizin maçı var. Abicim Cumhuriyetimizi kutlasak, Atatürk'ümüzü güzel güzel tişörtlerimizi giysek, 100. yılımızı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ü hani güzel bir şekilde ansak, ağzımızın tadını niye bozuyoruz? Neden bu işlere giriyoruz? Ve bana göre skandal. Hani bunlardan bir tanesine bile izin vermemeleri skandal. Eğer böyle bir durum olurlarsa inşallah akşam oynamazlar. Biz bu videoyu çekerken birçok şey değişmiş olabilir. Neler olacak bilmiyorum ama en son gelen bilgi Hamit Altıntop'un bir açıklaması var. Diyor ki Hamit Altıntop, İstiklal Marşı'yla alakalı taahhütnamemiz var diyor. <laughs> Yani çok enteresan bir durum. Abicim burada Türk milli takımının maçı var. Şimdi Arabistan'da oynayacağız eyvallah ama Türk milli takımının, Türk takımlarının maçı var. İstiklal Marşı'nı bırakın da okuyalım ya. Bu kadar da bunun neyin taahhütnamesi olacak? İkincisi bizim İstiklal Marşımızın üstünde Arabistan kendi İstiklal Marşları çalacakmış. Bunu da anlamış diyelim. Hadi o da çalsın, orada bizi misafir edecekler diyelim ama yani gerçekten bugün Türk futbolu adına bir kez daha üzüldüm. Yani doğru düzgün bir karar alınamıyor. Hep hatalar zinciri peşi ardına sıralanıyor.
Bilmiyorum nasıl bir gece olacak, neler yaşayacağız maç saatine kadar. Bunların hepsini göreceğiz ama skandallar üzerine bir yenisi daha eklendi. Bunların pazarlık, konuşmak dahi söz konusu olmaması lazım. Bir Türk genci olarak ben bugünkü Türk futbolu adına da bugünkü düştüğümüz durumdan dolayı maalesef çok üzgünüm. Büyük bir hayal kırıklığı yaşadım arkadaşlar. Şimdi tabii bir Bakasetas'a gelelim arkadaşlar. Biz Bakasetas'ı iki kere teklifte bulunduk. Tabii Bakasetas burada kalmak istemiyor. Bu net bir şekilde belli. İşte menajerini değiştirdi. İngiltere ve İtalya Ligi'nde oynamak istiyor diye bilgi geldi. Görüşmeler yapıldı ama Bakasetas'ın da ben hala istediği teklifleri alamadığını düşünüyorum. Tabii Fatih Terim Panathinaikos'a gitti. Fatih Terim Panathinaikos'a gitmesiyle beraber Bakasetas gündeme geldi. Fatih Terim Bakasetas'ı yanına almak istiyor. Ben burada size şunu söyledim. Fatih Terim'i iyi tanıyorum bakın. Ben eski öğrencisiyim. A milli takımda en az 10 kere beraber çalışmışlığım var. Güçlü oyuncuları sever. Oranın milli takım kaptanının yanına çekmek ister diye sizlere söyledim. Nitekim tabii Bakasetas'ın oyunuyla alakalı da kimsenin tereddütü olamaz. Adam yani şu an bizim bir zamanlar işte Arda Turan'ımız nasıl çok popüler, işte Burak Yılmaz'ımız, bu oyuncuları her teknik adam takımında isterse orada da Bakasetas abiciğim. Bakasetas oranın kralı. Ve Panathinaikos'ta tabii ki de Fatih Terim böyle bir oyuncu yanına ister. İstememe gibi bir lüks yok. Türkiye'den de çok iyi tanıyor. Ve <coughs> geldiğimiz noktada mutlaka siyasiler de bu transfere girer. Net söylüyorum size. Bu transfere siyasiler de girer. Fatih Terim bugün bir açıklama yaptı. Bakasetas'ın oyunuyla alakalı bir tereddütümüz yok. <coughs> Kusura bakmayın. Bir tereddütümüz yok. Zaten Bakasetas'ı da herkes tanıyor dedi ve ben burada görmek istiyorum dedi. Almak istiyoruz, almaya çalışıyoruz dedi. İnşallah Fatih Terim bize bir kıyak geçer. <laughs> Yani bir bonservis bedeli ödetir, o şekilde alır. Yoksa sezon sonu serbest gider. Ama Fatih Terim'i az çok tanıyoruz. <coughs> Bu işi biraz daha öne çekmek isteyebilir. Tabii ki de bu bizim işimize gelir arkadaşlar. İnşallah bu şekilde olur. Bakasetas'ı alacaksa şimdi alır inşallah. Sezon sonu serbest bir şekilde alırlarsa gerçekten üzülürüm ama Fatih Terim'in bu kritik dönem içerisinde bunu açıklaması da birazcık manidar. Alabilir mi? Alabilir. İkna edebilir mi? Edebilir. Siyasi iki tarafında siyasi bir yeni bir yakınlaşma oldu Yunanistan'la. <coughs> Hemen akabinde de Fatih Hoca'ya gönderdik. Bu yakınlaşmanın arkasından. Buradan da bir Bakasetas hamlesi geldi. Milli takım kaptanının yanına alarak güçlü bir şekilde durmak istiyor. İki kere teklif ettik dedi başkan. Yani çaresiziz bu durumda. Adamı zorla da burada ikna edemeyiz abicim. Gitmek istiyor belli, kafaya koymuş, güle güle demek lazım. Hiç onu oynatarak da ben bunu yine söylüyorum. Prim yaptırmanın anlamı yok. Sat bir para kazan, ona verdiğin paradan düş. Artı oynat, Umut Güneş'i oynat. 8'e Kourbelis'i koy gönderemiyorsan, Berat'ı koy, Mendy yap. Yani bir şekilde elindeki oyuncularla beraber oyna. Hiç değilse Bakasetas'a prim verme. Ben böyle düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur arkadaşlar. Fatih Terim resmen Bakasetas istiyorum dedi arkadaşlar. Bu çok kritik bir açıklamaydı. Flash bir gelişme. Bir diğeri, bunu 2 gündür söylüyorum. Sabah çektiğim videoda da söyledim ve bugün gün içinde çok önemli kaynaklarla beraber Elneny için Arsenal takımıyla bir görüşme gerçekleştirileceğini ve Trabzonspor takımımızın hatta görüştüğü ve bunu biraz daha ileri götürmeye doğru gittiği söylendi ve Elneny 8 numaradaki şu anki görüntü de birinci aday gibi gözüküyor ve temaslar başladı. Trabzonspor takımımız Elneny temasına başladı. Bomba gibi gündeme düştü. Bunu da sizlerle beraber paylaşmak istedim. Elneny Abdullah Avcı'nın daha önceden tanıdığı, hemen hemen 2-3 sefer istediği oyunculardan bir tanesi Elneny. İyi bir oyuncu mu? İyi bir oyuncu. Geçen sene bakın, geçtiğimiz sezonda 6-7 maçı var. Burada şöyle bir detay verdim size. Diz sakatlığından 20 hafta oynamamış. Artı diz sakatlığına 20 hafta oynamamış. Artı bir arka dele uyluk problemi yaşamış. Geçen sene komple sakat geçirmiş. Maaşı 2,5 milyon euroya yakın bir maaş kazanıyor Arsenal'da. Tabi oynamıyor şu anda. Arsenal'da bu parayı ona vermek istemiyor. Ve Elneny'den kurtulmak istiyor onlar da. Nasıl biz çok para verdiğimiz işte Maxi Gomez'den kurtulmak istedik, kullanamıyoruz. İstediğimiz golleri atamadı, istediğimiz performansı göstermedi. Onlar da Elneny'den bu şekilde kurtulmak istiyor. Ve biz bunun için devreye girdik. Bonservissiz bu oyuncu oradan çıkartmaya çalışacağız. Devre arasında çıkartabilirsek tadından yenmeyecek. Ya olası bir Bakasetas'ın Panathinaikos'a gitmesiyle beraber Elneny hamlesiyle biz orayı dolduracağız arkadaşlar. Bakasetas konusunda yönetimimizin devre arasında bu işi sonlandırması gerektiğini, kafaları karıştırmaması gerektiğini, ne hocanın, ne oyuncunun, ne oyuncuların kimseyi yormadan, taraftarı yormadan bu işi tadında bırakmak lazım. Gönder abicim, Fatih Terim bunu resmen çıkmış televizyonda söylemiş. Ben Bakasetas istiyorum. Gönder abi gitsin. Elneni'yi çek buraya 8'e 6'ya. Bir tane stoperi çak. Mendy Elneny orta sahası yap. Dinamo gibi Elneny topu dağıtsın. Bana göre çok da iyi olur. Stoperi de Nino'yu getiriyorsan getir. Getirebiliyorsan getir. Nwakaeme hamlesi var. Ve gerçekten transferler bitmek üzere arkadaşlar. Transferde ciddi bir mesafeler kat edildi. Önemli adımlar atıldı. Gidecekler, kalacaklar. Mesela Larsen'in ayrılışı %80-90 beklenenlerin arasına girdi. Larsen gidebilir. Nwakaeme'nin gelme ihtimali arttı. Pepe'nin milli takıma gitmesiyle beraber dengeler yeniden kurulmaya başlandı. Ve tabii ki de gelişmeler şu an için bu şekilde.
Bizim tabii ki de Beşiktaş'tan Reuser'ın adı geçiyor. Eric Bailly'nin adı geçiyor. Yurt dışında gene birçok isimle Trabzonspor takımımızın adı anılıyor. Bunlar da var tabii ki de. Bu oyuncuları getirebilir miyiz, getiremez miyiz göreceğiz. Ama Trabzonspor takımımızın geldiğimiz noktada şu an işte Kourbelis'te yollar ayrılacak diyoruz. Fernandes, Benkovic ayrılmaya çalışıyoruz. Larsen özellikle savunma hattından Abdullah Avcı hiç memnun değil. Hiç memnun olmamadığını zaten Mendy orta sahada stopere çekmesini anlayabiliriz. 3 tane stoper kenarda olmasına rağmen hoca gitti orta sahayı stopere çekti. Orta sahada eksikliğin olmasına rağmen artı. Burada bize şu mesajı veriyor Abdullah Avcı. Ben bu takımın stoperlerini istemiyorum. Gönderin. Ben 3 değil 4 hatta hata yapıyorum. Bania, Fernandes, Benkovic, Hüseyin Türkmen. 4 tane stoperi kenarda bekletip 6 numarayı stopere çekmenin hiçbir izahı yok. Demek ki hoca bu oyuncuları istemiyor. 4 tane stoperin yerine ben Mendy'yi koyuyorsam Mendy'den yolları ayırmak istiyorum diyor teknik direktörümüz. Ve bana bir tane stoper getirin. Bu net bir mesajdır arkadaşlar. Net. 4 tane stoperin yerinde olmak istemezdim. Gerçekten büyük sıkıntı. <laughs> Büyük problem. Yani benim yerime 6 numaraya getiriyor ve stoper değil ve stoperde çok başarılı olduğunu düşünmüyorum. Benden iyi top kurduğunu düşünmüyorum. Mendy'nin stoperde çok iyi top kullandığını düşünmüyorum arkadaşlar. Ve hoca Mendy'yi burada oynatıyor. Bu gerçekten önemli bir detay. Trabzonspor takımımız için de önemli bir detay. Artık bazı şeyler şekillenmeye başladı. Gerçekten inşallah Trabzonspor takımımızda ve bizi güzel günler bekler. Tabii benim aklım hala Arabistan'da şu anda, onu da söyleyeyim. İstiklal Marşı'nı çok coşkulu okumamız lazım. Oradaki vatandaşlarımızın içeriye girerken işte Atatürk posteri falan yanında olanları, bazıları tutuklandı, bazılarının kavgaya karıştığı söyleniliyor. Böyle bir haberler var, sosyal medyada gördüm, bilmiyorum bu iddia. Gerçekten bizim oradaki vatandaşlarımızın coşkulu bir şekilde yani son nefesine kadar Mustafa Kemal Atatürk diye bağırmasını istiyorum. Bayraklarımız orada coşkulu bir şekilde İstiklal Marşı'nda kaldırılmasını istiyorum bir vatandaş olarak. Biz evimizden söyleyeceğiz, sizler orada söyleyin. Kazasız belasız bir maç olsun. İki taraf için de hayırlısı olsun. Bugünkü maç gerçekten hepimizi birleştirdiğini düşünüyorum. Çünkü biz 100. yılımızda Atatürk'ün yasaklanmasına, İstiklal Marşımızın okunmamasına karşıyız. Biz bunun uğrunda çok fazla can verdik. Can vermeye de razıyız. İnşallah okunacak. İnşallah bayraklar çıkacak. Atatürk tişörtümüzü giyeceğiz. Sahaya bu şekilde çıkacağız diye umut ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.